Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History serisinin yepyeni bir seri bölümüne ba- e, başlıyoruz. Hoş geldiniz. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde, yani Türkiye serisinin kaldığı yerinden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde ne yapmıştık abi? İtalya Savaşı yapmıştık sanırım. E, ve Fransa Savaşı olmuş. Evet, Fransa Savaşı yapmıştık, İtalya Savaşı değil. E, ve Bulgaristan'ı almayı unutmuştuk. Evet, öyle bir şey de vardı. Ve asimileler kalmıştı şimdi. Buraları yapalım hemen hızlı bir şekilde. Buraları yaptıktan sonra da Ermen, Ermenileri falan al demişsiniz. Azerbaycan falan. Onları alacağız. Ee, belki İran'a saldırırız. Lan dur bir saniye. Belki İran'a saldırırız. Belli olmaz orası. Şöyle hemen şuradan şuna ver. Zaten üç şey üç milyon bir paramız var abi. Abi yeter artık ama. Şöyle şey yapıp şey olup durma vallahi. Sinirime dokunuyor. Tamam. Ee, daha sonra işte dediğim gibi İran'a saldıracağız. Oo, İran'da ayı gibi ordu var bu arada. Görmemizin sebebi abi hile değil bu arada. Bizi sevilen devlet olarak kabul etmesi. Gördüğünüz gibi zaten artı elli dört. Bakalım bir. Şuralarda on, on var. on, yirmi. Oha. Abi bu nasıl bu kadar orduyu kaldırıyor hani? O zaman benim daha fazla kaldırabilmem lazım yani. O yüzden bayağı bir ordu harcayacağız. Nüfus harcayacağız. Bu da bizim bayağı bir şeyimiz olacaktır zaten. Şöyle yapalım. Şu iki, son kaç toprak kaldı abi? yedi toprak. Tam oraları da bir hızlı şekilde yapalım. Şurası kalmış. İngiliz toprağı. Evet, artık bir petrol kaynağımız da var. Kendimize ait. Şimdi mallara vermek istiyorum. Nüfus olarak yatırım yapmak istiyorum. Ee, ve ve e, ordu basmak istiyorum. Şöyle ordu değil pardon. O bizim seksen iki binlik ordumuz varmış zaten. Hemen ben bir bu orduyu buradan ben bir çıkarmak istiyorum. Şöyle. Ee, başkentimize doğru bir gitsin. İran'ı hala biz geçmemişiz, geçememişiz yani askeri nüfus olarak. Hemen o yüzden İran'ı geçmek istiyorum. Başkentten normalde ordu basmak istemiyordum ama basmak zorundayım. Yani güzel ordu çıkıyor. <laughs> Kendime hakim olamıyorum. Ee, Rodos'tan basalım bakalım. Rodos'tan iyi çıkmıyor ya. Rodos'tan hiç gerek yok. Atina'da çok fazla var. Girit de var. Yok lan, Girit orası değildi. Girit burasıydı. Değil mi? Oo, bizim neden? Ha, araştırma yapıyorduk. Pardon, mallara vermiştik biraz. Şöyle, evet. Atina'dan bir tık daha bas. Şöyle orduları birleştirelim. Şuralardan tüm Yunan e, bölgelerinde basılabilir. Aslında bir şey diyeyim mi? Bir sonraki seri Yunanistan olsun mu? Eğer ya Yunanistan olsun ya da şey olsun. E, Çanakkale sınırları. Hemen şöyle şurası şeydi. Arnavutluk biliyorum. Buralardan biz hızlıca bir basalım. Evet şöyle. Abi buradaki ada biraz daha büyük yapılsaymış daha iyi olmaz mıymış? Yani biraz gerçekçilik katardı. Hemen şuradan da burası da son zaten. Ee, bunların hepsi şimdi denize çıksın abi. Şöyle hepsi teker teker çıksın. Bunlar beklesin. Bunlar da çıksın. Hemen hepsi hızlı bir şekilde gelsinler.
Bunlar buraya. Bunlar İstanbul'a direkt. Aa, diğer İstanbul'dan direkt denize çıkacak da. Ben onu döndürmek uğraşamam abi. Hep, hemen hepiniz bir gelin. Ee, şu da hemen hızlı bir şekilde. Şu da. Ve bunları orada da orada şeyi de birleştirdik denizde. Bu da hemen çıksın. Evet, tamam. Burada bir doksan binlik ordumuz oldu. Ee, şu an iki yüz on yedi binlik bir ordumuz var. Kaçar hanedanlığı? Bakalım seni geçtik mi? Oo, bu bayağı şey ya. Bunu geçmemiz biraz zor. Zor ola ki bayağı bir zor hatta. Nüfus abandık. sekiz milyon nüfusumuz oldu. Bu bizi seviyor Hollanda. Gördüğünüz gibi artı kırk dört. Hemen malları şöyle kısalım. Şöyle. Tam sınırda tutalım ya. Fazla gerek yok. İhtiyacımız yok fazla şeye, paraya. Evet, biraz halka da yardım etmemiz gerekiyor. Tamam, şimdi ben ana orduyu harcamak istemiyorum. Yani gerek duymuyorum ama yine de kullanacağız abi, hiç merak etmeyin. Şöyle gönderelim orduları. Bir saniye, önce bir ordu basalım da. Bu arada like atmadıysanız atmayı da unutmayın. Bir anda ben videoya geçtim. Onu da yap yapmadıysanız yani bir yapın. E, hemen bu orduları şöyle ikişer ikişer dağıtalım. Pek zaten önem vermek istemiyorum. Alt tarafı Ermenistan. Ne kadar fazla karşı koyabilir ki yani. Hiç beklentim yok bu arada. Gerçekten yok. Bu sefer gerçekten trollemiyorum. Evet, Kapan'a artık bir Türk hükümleri tekrardan olabilir artık. Şöyle abi yanlışlıkla tur geçtik. Bu bizi sıkıntıya sokabilir diyecektim. Abi onu bir şey, onu bile yapamadın. Abi ne kadar gereksiz bir devletsin sen. Gel buraya, gel gel. Sen kimsin ya? Bu arada Azerbaycan Kapan Savaşı mıydı neydi? Onu mu yapsak lan bir ara? Olabilir. Çünkü ee, Paşinyan Kapan'ı verdi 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 olacak birazdan. Ve Paşinyan Kapan'ı verdi verdi verdi. Evet. Kapi, Paşinyan. Kapinyan diyecektim. Paşinyan. Şimdi Azerbaycanlılara saldırmam gerekiyor. Azerbaycanlı değildi pardon. Ee, Azerbaycan hal, Türk halkına işte. Ya ben oraları pek bilmiyorum yani. Yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum. Ee, anlaşılırsam çünkü sinirden vallahi belki kötü şeyler olabilir. Sinirden dediğim yani şey, kanalı falan kapatabilirim. Evet, şöyle hemen hızlı bir şekilde geçelim abi şuraları. Evet, şimdi ee, şu yetmiş binlik ordu lan, bir saniye, bu değil. Lan bunu değil diyorum ha. Şuna bir tıkla ya. Hatta hepsi gitsin burada ya, zaten yüz yirmi binlik bir ordu, ordumuz var. Konuşamıyorum ben. Hadi hayırlısı. Ee, bu yüz binlik orduyu da bölelim. Abi ya ben İran'dan korkuyorum şu anda, adam beni seviyor Allah'tan. En azından seviyor. Bir o var elimizde. Biz şu anda aynı şey gibiyiz. Ee, Hitler gibiyiz. Hiçbir dostumuz yok. Hepsine düşman olarak bakıyoruz. Düşman gözüyle bakıyoruz.
Ee, yani Allah soyunumuzu hayır etsin abi. Evet, er, er, şey Ermenistan'da aldık. Abi Ruslar bizi çok hiç sevmiyor ya. Sovyetler sevse bari. Sovyetler de pek sevmiyor abi. Aslında bunlar şu anda Japonlara fokuslanmış ya. Sen abi şuna bir girsene. Çünkü senin kazanman lazım abi. Ben sana para yardımı da edeceğim. Şöyle elli iki bin. Başkurdistan mı? Oo, Başkurdistan kurulmuş. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Başkurdistan, Başkurd yani Kürt'le alakası yok bu arada. Başkurdistan. Türk, tamamen Türk toplumu abi bu. Mükemmel tabii de Sovyetler, pardon Ruslar tarafından kapitüle edildi. Pardon, soykırım yapıldı, öyle bir şey. Bakalım abi, e, Sovyetler Stalin e, Moskova'yı verdi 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 olacak mı? Ona bakacağız birazdan. Zaten buralardan verdi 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 olmuş. Evet, şimdi bu orduları tekrardan şurada bir toplayabiliriz. Abi hiç ordu mordu kalmamış bu arada. Harbiden hiç ordu falan kalmamış. Hiç ordu falan kalmamış abi. O zaman şu orduları şuraya bir çekelim abi. Buradan bir... Yok, burada asimile olmamış toprak yok, tamam. Var mı lan yoksa? Bir saniye, bir hızlı bir şekilde geçelim. Tam yokmuş. Hemen şuraya bir e, yatırım yapalım bari. Hazır gelmişken. Sen yap. Bir de bir tane daha yatırım yap. İkmal kampı kur. E, bir de cephanelik lan burada değil ya. Burada. İkmal kampı. İkmal kampı. Tam cephanelik kurduk. Tamam, şimdi yine enflasyon başladı. Hemen ben buraları bir hızlı bir şekilde asimile edeyim abi. Tamam, zaten iki turda falan oldu. Şuraları da edelim bari hazır gelmişken. Tamam. Enflasyon hala var. Şöyle. Mallara verdiğimiz halde hala var abi. Şu anda ben biraz asker basabilirim aslında. Araştırmaya da verelim. Tamam, seksen üç bin ayda. Eksi seksen üç bin gayet güzel bir şey olabilir. Şöyle aslında pardon, şunu alçat abi. Yatırımları da biraz kıs. Tam bana yirmi dört bin değil de bana altı bin de yetmez. on bin yeter. Aynen, on bin bana yeter abi. Yani onlarla da asker basacağız çünkü. Gerekli yani. Tamam bakalım Stalin hala, o iyi bir ilerleme gördüm şu mini haritada. Aynen öyle, mini haritada güzel bir şekilde gördük. Bu arada her yere bir cephanelik kursak mı ya? Ankara'dan kur mesela. İstanbul'da zaten vardır. Bakalım lan, dur bir saniye. E, Ankara'da zaten var. Bu Sakarya'dan kur. E, buradan kur diyeceğim, kuramıyoruz. Hemen kuralım. Atina'da da kuralım. Atina'da vardır başkentte ama yokmuş, tamam. İstanbul'da bunlar var mı? Abi İstanbul'da hiçbir şey yok. Hemen şöyle kale falan kuralım. Tamam. Hemen şöyle turumuzu geçelim böyle birkaç tur. Tamam. Şimdi buralardan biraz asker basalım. Konya'daki ordu neden olmadı? Ay şey, cephanelik. Heh, oldu şimdi. Şuradan hemen o seksen sekiz bin. seksen bin diyecektim maşallah. İnşallah. Şimdi buralardan biraz ordumuzu basalım basabildiğimiz kadar. Buralar kötü topraklar ya buralar. Tamam, buralardan bastık. Bunların hepsini bence bir toplayalım abi şurada. Erzincan mı oluyor burası? Erzurum mu oluyor bilmiyorum ama olabilir.
Zaten ben e, benim aslında ben Konyalıyım ama Erzurum'da sayılırım, Erzurumlu. Hatta şey, soy ağacımıza baktım. Kars şeyli yazıyor. Kars Ardahan mı? Öyle bir şey olması lazım. Soy ağacımız öyle yazıyor. Tamam, hemen şu iki binliği şöyle gönderelim. iki binlik bir daha gitsin. Ee, bin sekiz yüzlük iki bin. Tamam, hepsini bir toplayalım abi orada. Oo, Ukrayna kardeş. Hayırdır abi sen? Abi yapma ya. Vallahi hiç uğraşamam seninle oradaki topraklardan. Pek seninle savaşmak istemiyorum var ya. Eğer kabul edersen adamsın, etmezsen de ölüm için hazırlan. Ölümün hazırlansın. Tamam. En mantıklı olanı yaptın sen de zaten. Şimdi bakalım buralardan nüfus artışına ver abi. Çünkü bizim mallara abandığımızı biliyorsunuz. Ve bizim büyük bir nüfus artışına ihtiyaç. Oo, dokuz bin. Oha, on, on milyona yaklaşmışız. üç yüz altmış binimiz oldu bu arada. Abi yüz bin. E, yüz yirmi sekiz bin. yüz otuz bin hatta. Bu kadar mı? Ya bu artık beni sevmiyor tabii. Abi ya. Bu kadar ama görüyorduk seni. Kötü oldu bu, kötü oldu. Bu kim? Sovyetler. Sovyetler. Oo, Sovyetler ilerledi. Sovyetler. Sovyetler bayağı bir iktidar şu an. İktidar ne ya? İlerlemiş. Ben aslında Kafkaslar'da bunları alabilirim. Değil mi? Kafkaslar'dan ben bir Sovyetlere bir yardım edeyim bari. Şuradan şöyle. Şöyle abi. Şuraya iyice safları sıkılaştıralım. Evet, ordularımız bir yerini alsın. Abi Sovyetler iki saniye, iki saniye bekleyin. iki saniye. iki saniye bekleyin abi. Dağıstan tarafını ben almak istiyorum. O yüzden bir, birkaç tur beklemek istiyorum. İnşallah beklerken de hepsini almaz diyecektim. Alıyor abi. Savaş ilan et diyorum hemen ben hızlı şekilde, hızlı bir şekilde. Dur bir saniye, yanlış yaptık. Yanlış yaptık abi. Sen nereye gidiyorsun? Sen buraya doğru git. Abi yine aynı, her türlü aynı şey oldu. Şuraya git tekrardan. Şuraya. Tamam, onlar belki çevirir oradaki orduyla oraya saldırıp bana saldırmasın inşallah. Hadi lan, bana saldırma işte. Bana saldırma o orduyla ya. Gel buraya, gel gel. Sen hak ettin bunu. Geri zekalı, sen bunu hak ettin. Bir tur, birkaç tur beklesek belki çevirme şansı vardır. Tamam, şuraya al hemen. Ee, bunun yarısıyla buraya, yarısı buraya, buraya. Hadi şuraları da çevir. Çeviriyor lan, adamsın. Adamsın. İlk defa yani bir savaşı geri çevirdiklerine başka birisinin sevindim. Evet, şöyle orayı da aldılar. Hemen şuraya bir, birkaç ordu gönder. Şuraya birkaç ordu gönder. Orayı alması lazım bunların. Tamam, orayı aldılar. Şurayı da al abi. Hadi adamsın. Tamam. Hemen şuralardan ordu basalım diyecektim. Yanlışlıkla tur geçtim. Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Hemen bu ordularımız bir toparlansın abi. Ee, şimdi bir tur daha bekleyelim. Bu son bekleyişimiz olabilir. Sovyetlere destek abi amacımız zaten. Şöyle iyi olabilir.
yüz binlik falan filan var lan bayağı baba ordular. Hayda orayı alacak. Buradan kaçabilir. Kaçabilir diyecektim. Aa, alamadı. Abi ben ama şurayı istiyordum ya. Saldırmasak alabilir miyiz orayı? Sen şuraya saldırsan abi. Saldırsan oğlum şuraya. Heh. Bir tık daha, bir tur daha saldır. Şimdi bu nereye gitsin? Bu buraya gitsin abi. Orada hiç ordu yok. Tamam, bu buraya gitsin. Bu buraya. Bunlar böyle ilerlesin abi. Kendi şeyiyle. Şeyiyle. Bunlar bakalım bir. Evet, oraları aldık. Kafkasları aldık. Bakalım bana hepsini verecek mi ama. Abi şurayı da alsana, pek zor olmamalı ha. Tamam, şimdi bana şans doğdu işte. İnşallah arkadan arka tarafa vurmazsın. Hadi vurma. Oh, vurmadı, tamam. Çok mükemmel. Hemen savaşı bitirmek istiyorum. Eğer bana buraları verirsen. Zaten artı kırk yedi olmuş. Verir mi? Verir adam. Aa, ben şurayı birleştireceğim abi. Kimin hayaliydi bu? Fa-, e, Kanuni Sultan Süleyman'ın mı hayaliydi o? Bilmiyorum. Öyle bir şeydi. Birilerinin hayaliydi o. E, şu ordularımız hemen bir yerine bir gelsin. Bunun yarısı buraya, yarısı buraya. E, buradan çevirmesi zor. Evet, çevirmesi zor. E, buraya doğru getiriyor musun peki ordularını? Abi bu Ukrayna. Hmm. İkinci bir şey var. İkinci bir şansımız vardır inşallah. Evet, alıyoruz. Evet, aldık bu arada. Güzel bir şekilde oralardan Türk topraklarına kattık. Artık orası da Türk hakimiyetine geçti diyebiliriz. Hemen bu orduların hepsi bir gelsin abi. Böyle hızlı bir şekilde tur geçelim. Şuraları bir kendi topraklarımızı bir katalım abi hızlı bir şekilde. Evet, son bir yetmiş dokuz binlik kaldı. Evet, bu da geldi. Bunu hemen başkentimize bir taşıyalım. Daha sonra arkalı birlik, öncü birlik olarak sınıflandırdığımız yerlerimizi bir halledelim. Şöyle hızlı bir şekilde, ama tabii ki de asimileleri de unutmayacağız bu arada. Eksideyiz tabii ki şu anda, çünkü ordularımız denizde, denizde olunca daha fazla maliyet oluyormuş bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yani onu da bilin istedim. Şimdi bakalım ve buralara bir geçelim. Evet. Hadi bir tur daha. Kaç tur da alırız? Bir iki tur yeter ya bence bize. Bakalım. Bu arada yetmedi. Hadi üç tur. Lan dur, Sovyetlere tıkladık. Ee, şurası evet ideal. Bu arada kaç dakika olmuş ona da bir bakalım. Hemen şuraları bir yapalım da. on dört dakika olmuş. Tamam. Hemen şöyle tur sayımızı arttıralım abi. Ee, bu ordular bir saniye. Bu ordular bir şuraya bir geçsin hepsi. Burada kaç ordu olmuştur? Birkaç ordu vardır ya. Evet. Kaç bin? otuz bin oldu. Şimdi buraya da bir otuz bine ayarlayalım bakalım. Öncü birlik abi bunlar. Şöyle iyice bir halledelim. Hepsinde ordu basalım abi. Şurada bir cephanelik görüyorum. Hemen hepsi şuraya doğru bir ilerlesin. Edirne'dekiler, e, Alexandropoli'dekiler falan filan olmak üzere hepsi bir ilerlesin.
Evet, arkadan dolaştılar ve geldiler sanırım. Burada otuz sekiz bin oldu. Şartlar eşitlensin istiyorum. Şöyle, evet güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seriyi çok abarttıysam bana e, videoyu artık yani seriyi bitir diyebilirsiniz. Ve bir sonraki şey e, bölümde İtalya'yı ve Fransa'yı falan almayı düşünüyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.